Merhaba. Bugün Blender Geometry Nodes ile daktilo efekti konusuna değineceğiz. Bunun için ufak bir tutorial hazırladım. Basit bir node yapısı var aslında bu efekti yapmak için. E, temiz bir sayfadan başlayalım. Buna başlamak için herhangi bir obje yaratabiliriz. Ben bir circle'la başlayacağım. Çünkü zaten bunu sileceğiz. O yüzden hangi ne olduğu önemli değil. Esas olarak kullandığımız node'un ismi text kısmındaki string to curves. String to curves'u geometriye bağladığımız zaman ve buraya herhangi bir metin girdiğimiz zaman burada kendisi çıkıyor. Ancak daha kendi kendini yazma ve animasyonlu efekti olmuyor bu şekilde. Bunun için başka bir node daha kullanacağız. String length ve pardon slice string. Slice string node'unu kullanacağız. Aynı metni string'den string'e aynı metni buraya yazacağız. Yazıyoruz ve daha sonra da length attribute'u ile bunun uzunluğunu, animasyonunu yapabiliriz. Bunun için tabii ki keyframe kullanabiliriz. Buraya gidelim. İlk başta 0 deyip tekrar üstüne gelerek i harfiyle keyframe bırakalım. Sonra biraz daha ileride 10 yazıp buna da bir keyframe bırakalım i harfiyle üstüne basarak. Ve böylece animasyonu gerçekleşmiş olacak. Ancak henüz görünür değil gördüğünüz gibi. Görünür hale getirmek için, çünkü bu bir curve objesi ve sadece çizgilerden oluşuyor. İçlerini doldurmamız gerekiyor. Bunun için curve, fill curve node'unu şu ikisinin arasına bırakmamız gerekiyor. Şimdi içleri doldu. Ancak henüz bir materyale sahip değil. Onun için tekrar shading'e gidiyoruz. İstersek buradaki shader'ı buna bağlayabiliriz ama henüz görünür olmuyor. Benim daha önceden yarattığım bir shader bu. Emission, sarı emission ve beyaz, pardon siyah base color'ı vardı. Buna bir isim verelim. Sarı olarak. Tekrar Geometry Nodes'a gittiğimizde yeni bir node ve buradan material, set material en sona koyuyorum. Çünkü buraya fill curve olduktan sonra olması gerekiyor. Sarı diyelim ve seçtiğimiz materyal bütün mesh'e, bütün curve'ın doldurulmuş curve'ı işleniyor. Animasyonu var. Birkaç opsiyonuna daha değinelim isterseniz. Buradaki metni birazcık daha uzatabiliriz. Blender Geometry Nodes ile daktilo etkisi diyelim buna.
Daha uzun bir curve olduğu için node'ların üzerine basarak keyframe'leri görebiliyoruz. Buradaki keyframe eklememiz gerekiyor. Ben bunu birazcık daha uzaklaştıracağım. Ve bunun olduğu yerde, sarı olduğu yerde tekrar üstüne basıp buna sanırım yaklaşık 20 tane harf oldu. 20 diyelim. Tekrar üstüne i ile basarak yetmemiş. Birazcık daha fazla yapalım. Kaç oldu? Evet, şu civarda i harfine basarak dolduralım. Keyframe'i tekrar koyduk. Bütün animasyon oldu. Oynattığımızda oluyor. Ancak ben bunun satır atlamasını istiyorum. Bunun için satır atlama fonksiyonu şeylere biraz daha göz gezdirelim. String to curve node'una birazcık göz gezdirelim. Biraz küçültelim. Aslında burada şu anda göremediğimiz bir kutu var bunun çevresinde. Bunu maalesef burada da görebiliyoruz. Bunu henüz görünür hale getirebilen opsiyonu göremiyoruz. Bunun box gibi bir şey olması lazım. Maalesef burada yok, gözükmüyor. Ama bunun çevresinde hayali bir kutu düşünelim. O kutunun içine sığdırılıyor. Sanki başka programlarda da gördüğümüz gibi bir text kutusu içerisinde. Bunun normaldeki genişliği şu anda 0 olduğu zaman sonsuza kadar yazabiliriz. Yani sonsuza kadar yan yaza yazdığımız text sonsuza kadar uzar. Bunu sadece 0.1 bile yapsak bir etkisi olduğu için bunu kısaltıyor ve aslında şu kadar kısalıkta bir text box oluşuyor. Ancak kelimeleri bölmemek için hepsi tek bir satırda yazılıyor. Birazcık daha uzatsak aslında gördüğünüz gibi birazcık daha uzun iki satıra kadar çıkabiliyor. 10 metre, yani 10 Blender Unity yaklaşık bu kadar oluyor zaten. Bunun önemi şu. Eğer tekrar animasyona bakalım. Eğer bir kelime gördüğünüz gibi şurada notes kelimesi henüz bitmemişken üst satıra yazılıyor ama bittikten sonra yeterince uzun olduğu zaman artık buradaki 10 birimlik yere sığmadığı zaman, kutuya sığmadığı zaman alt satıra geçiyor. Bu biraz animasyon sırasında biraz garip kaçabilir. Önce buraya kadar yazılıyor, sonra alt kata geçiyor. Onun da güzel bir etkisi var ama belki bu şekilde daha güzel. Yani ayrı satırdan devam etmesi. Bunu o yüzden ince bir ayarla notes'un yukarıya yazılmaması için, en azından şurada ilk harfinin bile yazılmaması için text box'un genişliğini birazcık düşürmemiz gerekiyor. Sanırım yaklaşık 8 buraya kadar, şuraya kadar 10, buraya kadar 8 ve buraya kadar geldikten sonra alt satırdan devam ediyor. Böylece bu garip etki oluşmuyor. Buradaki E de aynı şekilde. Bunun için birazcık daha belki düşürmemiz gerekiyor. Evet, bu şekilde de yani en düşük satırın uzunluğu kadar olması gerekiyor. Bunu düşürmemiz gerekiyor.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yazıyı yazdı. Başka bir küçük tüyo. Belki sadece bir tane değil, birkaç tane yazı yazmak istiyoruz. Bunun için bunun kopyasını oluşturalım. Shift D ile. Buraya başka bir şey yazmak istiyoruz. Buradaki yazıyı değiştirdiğimiz zaman node setting'in içinde bu yazı olduğu için, yani buradaki buraya yazdığımız string olduğu için ikisi birden değişecek. Buraya yeni yazı diyelim mesela. Bu şekilde ikisi de değişecek. Ama biz bunu istemiyoruz. Ama aynı node setting'i, geometry node setting'ini kullanmaya devam etmek istiyoruz. Bunun için text girdisini, yani string girdisine group input'a bağlıyoruz. Burada bir input'la ve artık bunu modifier tab'i üzerinden görebiliriz. String burada. Ve şimdi burada değiştirdiğimiz zaman artık bütün geometri setting'i aynı kalmasına rağmen yeni yazıyı burada buraya ekleyebiliyoruz. Başka değiştirmemiz gereken şeyler varsa burada onları da buraya koyabiliriz. Mesela slice string, yani animasyon için kullandığımız yazıyı kesme node'u için belki bunun alttaki yazının daha sonra başlamasını istiyorsak bunu da buraya getirebiliriz. Böylece bu ikinci yazının yazmasını geciktirebiliriz. Mesela bu yazı, üstteki yazı buraya kadar gidiyor. İkinci yazıyı da belki birazcık azaltırız. Ve şimdi yani 10 unit azalttığımız zaman bu bittikten sonra anca başlayacak. Aa, yok, başlamadı. Pozisyon node'u bunun için değil ama gecikme içindi sanırım tekrar. Buradaki keyframe'lerin hızını bağlayabiliriz ya da yazılma hızını değiştirebiliriz. Bunun için başka bir setting önereyim o zaman. Keyframe kullanmayalım. Clear keyframe diyelim. Böyle bir sorunla karşılaştığımız zaman. Buradaki tekrar input'tan scene time, yani zaman node'unu alalım. Bunun için de frame'i kullanalım ve frame'e utilities math üzerinden bir ekstra bir özellik ekleyelim. Bu position yerine bu pozisyonu silelim. Buradaki position adını silelim. Pozisyon node'ları, node girişlerini silmek için biliyorsunuz buraya gidiyoruz ve şuradaki position node'unu eksiyle siliyoruz. Artık gözükmüyor. Buraya uzunluk, yani node'unu buraya bağlayalım. Frame üzerinden olsun. Ve buna ekleyeceğimiz gecikmeyi de dışarıdan verelim. Buna gecikme diyelim mesela. Şuradaki ismini de buradan değiştirebiliriz. Gecikme.
Birincisi yazıldı. İkincisi için olan gecikme ise ikincisi seçili olan gecikmeyi de buradan frame üzerinden verelim. Yani bu float değil de buna biz integer olarak vereceğiz. Orada ha, bir dakika. Ha, eksileri de yapmamız gerekiyor sanırım. Evet. Gördüğünüz gibi eksilerde. Yani kaç frame sonra başlasın? Buradaki frame mesela 40. frame'de başlasın istiyorsak eksi eksi 40 diyerek bu üstteki yazı bittikten sonra 40'ta bitiyor. Ondan sonra 40'tan sonra da yeni yazı başlıyor. Buradaki gecikmeyi de bu şekilde add node'unu eksiyle kullanarak yapabiliriz. Tabii add yerine subtract yapıp artı bir değer de yazabilirdik. Buraya kadar olan kısım bu şekilde. Buradaki diğer özelliklere bakarsak overflow node'u var. Tekrar buna geçelim. Overflow yerine scale to fit yaparsak bütün text box'un genişliğine göre yazacak ve sabit bir şekilde, sabit bir genişliğe yazarak olacaktı. Overflow olduğunda satır atlayarak yazıyor oluyor. Bir de truncate var. Bu da tek tek kelimeleri kesiyor bu şekilde. Altı geçenleri, ikinci satır geçenleri kesiyor. O yüzden overflow'da kalması daha mantıklı belki. Diğerleri normal tekstlerde gördüğümüz soldan sol bağlamlı, sağ bağlamlı ya da orta bağlamlı yazılar. Pivot point'ın yani yazının şeyinin yani yazının origin noktasına, buradaki sarı origin noktasına göre nereden yazılacağı. Şu anda ilk satırın altına yazıyor. Ama bottom top left dediğimiz zaman, pardon, top left'ti. Evet, zaten top left'ti. Top baseline var. Top baseline yerine top dediğimiz zaman en üstten aşağı doğru yazıyor noktayı. Origin noktasından aşağı doğru. Middle yaptığımız zaman yazının ortasında. Bottom baseline dediğimizde en alttan başlayarak ve bottom dediğimiz zaman da en alttaki satırın altına ekstra bir line spacing yani satır arası boşluğu koyarak yapıyor. Bunu buradan ayarlayabiliriz. Satır aralarındaki boşlukları. En alttakini etki etmiyor sanırım. Bunun dışında bir de kelime aralarını açabiliriz. Gördüğünüz gibi kelime aralarındaki boşluğu buradan ayarlayabiliyoruz. Karakterlerin arasındaki boşlukları ayarlayabiliyoruz. Karakterlerin birbirinin içine girmesi ya da birazcık daha alan kazanması için. Size ise genel olarak büyüklük.
Size tabii ki text box'un genişliğiyle bağlantılı olmak zorunda. Evet. Ve genel olarak bunlar gösterdiğim daktilo etkisi yaratmak için elimizden yapabileceğiniz basit setting bu şekilde. Bu dosyayı Gumroad üzerinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.